Ramazan'da iftar yemeğine davet eden papaz. Almanya'da Ramazan-ı Şerif ayında bir fabrikada çalışan Türk işçilerini papazın birisi evine iftar yemeğine davet eder. Bazıları mazeret belirtip davete katılmazlar, bazıları da papazı kırmamak adına davete icabet ederler ve iftar saatinde papazın evine misafir olurlar. Papaz efendi elinde bir Kur'an-ı Kerim olduğu halde işçilerin yanına gelir ve onlara "Ben Kur'an okurken dinlemekten büyük zevk alırım. Biriniz okusa da ben mutfakta uğraşırken bir yandan Kur'an dinlesem" der. Kur'an-ı Kerim'i masanın üzerine bırakıp mutfağa geçer. Bu arada odada sanki buz gibi bir hava esmektedir. Herkes bir ümit diğerinin gözünün içine bakar. Ama nafile. Kimse Kur'an okumayı bilmemektedir. İçlerinden birisi, "Yahu içinizde Fatiha okumasını bilen yok mu? Açsın Kur'an'ı Fatiha'yı okusun. Papaz nereden anlayacak ki?" der. Bir tanesi, "Ver ben biliyorum" der ve rastgele bir sayfa açıp başlar Fatiha okumaya. Bu esnada papaz odaya gelmiştir. Bakar Kur'an okunuyor fakat ortada bir sayfa ve hemen müdahale eder. "Bir dakika, sen Kur'an okumuyorsun. Çünkü okumakta olduğun sure Fatiha'dır ve o da Kur'an'da baştadır" der ve devam eder. "Aslında ben sizleri buraya denemek için çağırdım. Nasıl oldu da altı asır adaletle dünyaya hükmeden Osmanlı'nın torunları bugün bize hizmet eder hale geldiler diye merak ediyordum. Sizler benim sorumun cevabı oldunuz. Sizin ecdadınız Osmanlı, dinine sımsıkı bağlı olduğu için dünyaya hükmetti. Sizlerse Kur'an'dan uzaklaştınız ve bugün hizmet eder hale geldiniz, der. Bu tespiti yapan Hristiyan bir din adamıdır. Vahyolunan kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim'i hakkıyla idrak edenlerden olabilmek duasıyla.